Merhaba merhaba. Hadi bul beni.
Maşa bagajda.
Öyle güzel saklanacağım ki beni asla bulamayacaksın.
Kilitli kalacak. Kendini kilitleyecek bu.
Aa.
Maşa ne yapıyorsun? İn oradan.
Hadi bul beni.
Şuna bak ya, kendini kilitleyecek.
Hadi hadi.
Bagaj kapanıyor. Maşa in oradan, bagaj kapanıyor.
Hadi bul beni.
Ne diyorsun anlamıyorum. Eyvah. Bagaj kapandı. Maşa kilitli kaldı. Hemen yardım getirmeliyim.
Ne oldu Nisa? Ah Nisa. Nisa bu ne?
Baba, baba, baba bilmiyorum onu da.
Bunu kim kırdı? Bunu kim kırdı?
Baba Maşa geldi biliyor musun? Sonra Maşa bagajdaydı. Bagajda kilitli kaldı.
Ne bagajı?
Baba bizim bagaj var ya bizim arabada.
Arabanın bagajı mı?
Evet orada kilitli kaldı.
Ve bunu kim kırdı?
Ya baba ondan haberim yok. Ben daha yeni geldim buraya.
Maşa bizim arabada mı?
Bu bilmiyorum Maşa da kırmış olabilir bunu.
Yürü. Yürü yürü, çıkartalım şunu arabadan, yürü.
Gel baba koş.
Tableti de kırmış.
Evet.
Tableti de kırmış Nisa.
Baba koş koş.
Çabuk çabuk. Nerede araba?
Baba orada araba.
Araba burada. Bagajı aç. Çıkar.
Burada değil.
Şuna bak, tableti kırmışlar. Gel şunu koy.
Baba açılmıyor bak.
Nasıl açılmıyor ya?
Bu açılmıyor.
Nisa açılmıyor bu.
Evet baba bak kilitli kalmış.
Nisa kilitli. Anahtar nerede?
Evet. Baba bilmiyorum içerideydi.
İçeride mi? Koş koş, anahtar burada mı? Burada mı? Anahtar Nisa, anahtar.
Baba, baba yok burada bilmiyorum ki.
Anahtar yok mu? Nisa burada anahtar yok. Anahtar kimde?
Ya baba bilmiyorum. Baba ablam da olabilir.
Yok burada. Anahtar ablanın da olabilir mi?
Evet baba.
Nisa şu arka koltuğa bak.
Baba ya.
Çabuk çabuk. Var mı?
Baba.
Hadi bul beni.
Baba Maşa'nın sesi geliyor.
Ne diyor bu?
Acaba beni nasıl buldu?
Maşa ne diyorsun?
Hadi bul beni. Hadi bul beni.
Duyduk duyduk, tamam tamam, bulacağız seni.
Baba tamam bulacağız seni.
Çıkaracağız oradan.
Evet.
Aa, ne yapıyor ya? Ağlıyor Nisa bu.
Baba evet.
Çabuk çabuk Nisa. Anahtar yok. Üzerinde yok ki anahtar.
Baba arkada da yok.
Tamam. Nisa açılmıyor. Bana bir şey bul çabuk.
Baba buldum buldum.
Ne getireceksin? Ha? Ne var orada?
Buldum bak.
Hı, getir getir.
Bunu buldum.
Oh süpersin Nisa. Ver şunu açalım.
Bence bu işimize yarar.
O ne diyor Nisa? Bir şey diyor.
Baba bilmiyorum.
Bir şey diyor. Tamam çıkaracağız seni, çıkaracağız. Bekle.
Evet.
Hadi. Hadi Nisa. Nisa yardım et.
Baba hadi.
Nisa sen de kaldır.
Baba tamam.
Kaldır kaldır. Hah, tut onu Nisa sen. Nisa sen tutuyor musun?
Tuttum baba. Tuttum.
Dur ben de şunu. Yok açılmıyor ya. Böyle olmuyor.
Baba açılmıyor.
Hadi Nisa. 3 dediğim zaman beraber, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3. Şimdi. Hadi. Olmadı mı?
Baba olmuyor.
Bir daha deniyoruz. 1, 2, 3.
Nisa bu olmuyor. Başka bir şey getir.
Evet baba, baba orada şey, kürek var baba.
Yürü. Ne var orada? O kürek var. Nisa küreği getirsene.
Evet baba.
Bunu ne yapacaksın?
Getirdim baba.
Bu olmuyor. Bu işimizi görmez. Ver onu bana. Hah, bunu açacağız.
Baba bu açar bence, bak tam sığıyor.
Evet açar. Hazır mısın? 3 deyince Nisa say.
Evet baba. 1, 2, 3.
2, 3. Hadi. Beraber. Nisa beraber. İkimiz de.
1.
2, 3 bir daha. 1, 2, 3 bir daha. Hadi Nisa.
Baba olmuyor ya.
Yok olmuyor. Uy, nasıl sıkışmış Nisa?
Baba ben deneyeceğim.
Bir daha sen dene hadi. 1, 2, 3.
Baba bir.
Hadi. Ha, olmuyor.
Baba olmuyor.
Hadi. Dur ben de deneyeyim ya. Yok ya açılmıyor.
1.
Oh, Maşa ne diyor? Ne diyor Nisa?
Hadi bunu beni mi diyor baba?
Ne diyor bu, anlamıyorum.
Maşa ne diyorsun anlamıyoruz.
Evet anlamıyoruz. Ne diyor?
Baba bir şeyler diyor ama anlaşılmıyor.
Nisa git başka bir şey bul.
Tamam baba.
Yürü. Ne var orada? Oh ne? O pompa. Nisa pompa getir getir.
Getirdim baba.
Oo, Nisa bu senin pislerin pompası değil mi? Bunu da çıkartabilir miyiz ya?
Evet baba ama.
Hadi Nisa başlayalım.
Baba aklıma bir şey geldi.
Ne geldi?
Baba bak şimdi sen bunu buraya tut.
Tamam bunu buraya tutacağım.
Ben de buradan hava yapacağım.
Sonra?
Sen de oradan böyle kaldıracağım sonra açılacak.
Aa, doğru söylüyorsun. Ben bunu oraya tutacağım, sen hava yapacaksın.
Evet baba. Evet.
Ben de birden kaldıracağım.
Evet.
Tamam doğru söylüyorsun. Hadi Nisa. 3 dediğim zaman bekle.
1.
Dur girmedi ki. Hazır mısın?
Baba soktum.
Sen hazır ol. Ha, bir kere yap bakayım hava geliyor mu? Bir daha yap.
Baba geliyor geliyor.
Bir daha yap. Ha geliyor tamam bekle şimdi. 1, 2, 3 yap Nisa. Evet hadi. Yok ya. Hadi Nisa.
Baba ittir ittir.
Hadi yok. İtiyorum ben bir yandan. Oh kalkıyor.
Baba kalkıyor.
Nisa kalkıyor gibi. Hadi biraz daha. O Nisa açılıyor.
Baba açılıyor.
Nisa biraz daha. Aa Nisa sen yaptıkça açılıyor.
Evet baba.
Süpersin. Evet sen yaptıkça açılıyor Nisa. Hadi evet. O Nisa. Evet Nisa oluyor.
Baba olmuyor.
Ne oldu?
Baba sıkıştı.
O pompa da bozuldu ya.
Ya baba.
Aksilikler üst üste geliyor. Ha Nisa geri kapanıyor bu.
Ya baba.
O maşayı çıkaramadık. Geri kapanıyor bu.
Ya baba.
Ya vazgeçmeyelim Nisa, vazgeçmeyelim.
Üf baba. Baba çalışmıyor. Baba çalışıyor.
Çalıştı mı?
Evet baba çalışıyor.
O çalıştı, geri çalıştı. Dur geri çakacağım. Dur dur. Heh. Dene bakalım, dene. Ha çalışıyor.
Evet baba çalışıyor.
Nisa çalışıyor mu? Evet hadi kaldır. Oh.
Baba.
O açılıyor. Nisa açılıyor. Oh. O açılıyor ha. Nisa süpersin, devam et. Hadi. Devam et. Maşa bekle.
Maşa dayan.
Evet dayan az kaldı. Ha, Nisa çıkıyor.
Çıkıyor baba.
Oluyor.
Baba oluyor.
Nisa oluyor, açılıyor. Ha Maşa. Aa, Maşa'nın sesini duyuyorum zaten.
Baba sesi geliyor geliyor baba.
Geldik geldik Maşa. Hı hı, kurtaracağız seni. Bekle. Açılıyor Nisa. Süpersin Nisa, açılıyor.
Baba açılınca geri geçelim.
Geri mi geçelim şuraya?
Evet.
Ha şuraya çekilelim. Doğru söylüyorsun tamam.
Evet baba.
Maşa da rahatlıkla çıkar. Hadi Maşa.
Evet baba.
O Maşa'nın kolunu gördüm, çıkıyor. Nisa hazır ol.
Baba ben de bacağını gördüm.
Hah. Kaldırıyorum ben. Nisa durma. Aa, durma durma. Durma. O geri indi bak, sen durunca geri indi.
Baba.
Hah. Evet açıyorum. Bir.
Baba.
Ne oldu? Sıkıştı mı gene?
Neyse dur. Şimdi bırak pompayı bırak.
Oluyor baba.
Pompayı bırakalım Nisa. Ha bırak bırak yere bırak. Bırak yere. Ha yardım et şimdi bana. Bagajı açıyoruz gel. Tut.
Baba.
3 dediğim zaman kaldırıyoruz tamam mı?
Baba iniyor bu.
Nisa ama geri çekileceğiz. Yok yok tutuyorum ben. Geri çekiliyoruz tamam mı? Açınca. 1, 2, 3 aç. Geri çekil Nisa. Gel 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 gel.
Baba.
Açtık mı? Açıldı mı?
Baba açtık açtık bak.
Ha Nisa inecek. Hadi in. Maşa in oradan. Ay iniyor Nisa.
Acaba beni nasıl buldu?
Nisa inmedi.
Evet baba inmedi bu. Maşa insene.
Nisa bu inmiyor.
Baba bu inmiyor.
Ne yapacağız? İnmiyor.
Bilmiyorum.
Nisa ne yapacağız ya? İnmiyor bu.
Baba bilmiyorum. Geri kapanıyor baba.
Geri mi kapanıyor?
Evet.
Eyvah Nisa geri kapanıyor. Ne yapacağız?
Evet baba.
Koşalım tutalım. Bagajı tutalım. Nisa ben tuttum. Bagajı tuttum.
Baba ben de tuttum.
O sen de tutmuşsun. Hadi Maşa in artık şuradan.
Evet baba. Hadi Maşa. Baba indi.
İndi mi? Nerede hani?
Evet baba indi. Baba bak aşağı indi.
Aa Nisa inmiş.
Evet baba inmiş.
İnmiş. Biz de inelim. Gel bagajı kapatalım. İnmiş, şu Maşa'nın yanına gidelim. Bagajı kapattık. Nisa şu Maşa'dan anahtarı alalım.
Baba.
He?
Baba anahtar maşadaymış.
He? Maşa nerede?
Baba gitti, koş anahtar geliyor baba.
Aa, anahtar gidiyor, koş.